Herkese selamlar, kanalıma, videoma hoş geldiniz. Taş Kağıt Makas analiz videosuyla karşınızdayım. Umut ve Fecir arasında yaşanacaklar adeta bizleri ekranlara kilitlemeye devam edecek arkadaşlar. Taş Kağıt Makas dizisi bir final yapma ihtimali var mı soruları da tabii ki de sizlerden de çokça geliyor. Gerçekten böyle bir kaliteli bir dizinin izlenmelerinin düşük olması da bizleri açıkçası üzdü diyebiliriz. Dediğim gibi arkadaşlar, önümüzdeki haftalarda umuyoruz ki Taş Kağıt Makas dizisinin izlenmelerinde bir artış ve yükselme yaşanacağını düşünüyorum. Umut babasının intikamını alabilecek mi arkadaşlar? Biliyorsunuz bir zaman atlaması yaşandı ve Umut avukat olarak artık babasının intikamını kendi başına Fecir'den alacak arkadaşlar. Öte yandan Alev kendini Umut'u affettirebilecek mi biliyorsunuz arkadaşlar. Umut ve Alev arasında bir soğukluk yaşanıyordu ama dediğim gibi Alev ne yapıp edip kendini Umut'u affettirmek için elinden geleni yapacak ve önümüzdeki bölümlerde Umut ve Alev arasında da bir yakınlaşmanın yaşanacağını düşünüyorum. Detaylar geldikçe de ben de dizimizin hakkında buradan sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Bir sonraki Taş Kağıt Makas dizimizin analizinde görüşürüz. Sağlıcakla kalın.